Çilingir Merkez'den Tolga Usta ben. Bugün Kozyatağı'nda bir çelik kapı tamirindeyiz. Çelik kapı tamirimizin plastik contaları olduğu için zaman içerisinde çökmüş. Şu an kapıyı kapattığınızda bundan sonrası kapanmıyor. Kapanmadığı için şimdi kapımızı sökeceğiz. Gereken tamirlerini yapacağız. Görüşmek üzere. Evet, işlemlerimiz bitti. Kapımızı yükselttik. Menteşelerimize çelik contayı koyduk. Ee, bir daha düşmesin diye çelik kullanıyoruz. Plastik conta kullanmıyoruz. Kapımızı narin bir şekilde çekip çok rahat bir şekilde kilitleyebiliyoruz. Bu tip daire kapılarımızda arıza, yangın kapısı, kilit değişim durumlarında videonun altındaki linke tıklayarak bizi arayabilirsiniz.
Merhabalar Emre Bey.
Merhaba.
Çelik Kapı Tamirinde Çilingir Merkezi'ni tercih ettiniz. Yapılan hizmetten memnun kaldınız mı?
Ee, ustalarımızın ellerine sağlık. Ee, çok kısa bir sürede e, sağlam bir işçilikle sorunumuzu çözdüler. Ee, Çelik Kapı'da tercihimizsiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Yani.